Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Kerbal Space Program'ın ilk bölümüyle karşınızdayım ve kariyer moduyla başlayacağız. Öncelikle oyunu tanıtayım. İşte bu oyun yani uzay simülasyonu denebilir. İşte roketler falan yapıyorsunuz ve benim sevdiğim şey bu. Evet. Roketler falan yapıp uzaya gidiyorsunuz. Sandbox diye bir şey de var. Her şey açık diyor burada. Ve istediğin şekilde yapabilirsin her şeyi diyor. Burada da işte her şeyden sıra sıra yapıyorsun diyor. Zaten oyun içinde göreceksiniz neler olduğunu. Şimdi başlayalım. Evet, şimdi ilk başta bir roket yapmamız lazım. Ve çok az parça var şu anda. Bir tane bundan. Sonra şu, bu, bu, bu. Şimdilik bu kadar, evet. Bir de bunlar. <clears throat> Şunu da koymayı unutmayalım. Evet, şimdi <clears throat> yap, şuna dikkat etmeliyiz. Çünkü yapmamız gereken, şimdi eğer böyle olursak hepsi birden ateşlenir ve roket havaya uçar. O yüzden ilk başta şu alttakini yapacağız. Sonra bunu, sonra paraşütle bunun aynı anda açılmasını istemeyiz. O yüzden bunu buraya, sonra bunu ilk roket diye kaydedelim, save diyelim ve launch. Evet. Biraz daha hastayım. Evet, şimdi roket bu, gördüğünüz gibi şu anda bir şeye benzediği yok. Ama yapmamız lazım. Clear report diyoruz. Data diyoruz. Eval. Eval report. Ve tamam, şimdi bunu arttırmamıza gerek yok. Bu roketin gücü olacak. Ama bunlar katı yakıt iticileri olduğu için yani ateşlediniz mi durduramazsınız. O yüzden ateşliyoruz, evet. Şimdi gördüğünüz gibi kalkmaya başladık. Kendimiz de hareket ettirebiliriz bunu ama <clears throat> Mesela şöyle. Ama çok hareket ettirmeyi gerek yok şu an çünkü yükselip düşeceğiz yani. Şu anki amaç bu. Sonra işte Mars'a vesaire o tür yerlere gitmemiz de gerekecek. Ve evet, gördüğünüz gibi bunu attık. Patlatarak. Sonra gidiyoruz. Şimdi bunu da açtık gördüğünüz gibi. Bunun içindeki engine. Ama şu anda onu yapmıyorum çünkü bu çalışıyor. Bunu patlatmak için yapmamız gerekecek. Şöyle hafiften arttırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi o da patladı. Şimdi şöyle hafiften kuzeye dönelim. Çok keskin döndüm ama neyse. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bu neden oldu? Çünkü bizim dediğim gibi aslında demedim ama işte bu atmosferden geçerken şuradaki yerden yani şu yere kadar <clears throat> iki yüzün üstünde olmamız lazım. Az önce dokuz yüzlere çıktık. Yani olmaması gereken bir şeydi. Şimdi crew report, crew report, hmm. Keep data diyoruz. Hmm, düşme. Eva report. Hmm. O zaman Eva report, Eva report, keep data, F, crew report, crew. Enerjiyi çok harcamayalım. Şimdi şuraya geleceğiz. <clears throat> Buraya gelince bir kez daha crew report yapacağım. Gelelim. Tamam. Şimdi crew report diyoruz. Crew report, keep data, sonra review store data ve transmit yapıyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik gidiyor ve gitti. Evet, tamam. Olmadı, keep data. Şimdi bunu açabiliriz. <clears throat> Neyse, böyle düşeceğiz işte. Hızlandırayım. Çünkü çok da zevkli bir şey değil yani düşerken. O düşüyorum, olamaz. Yani değil mi? O sırada şunu ayarlayacağım. Şimdi altitude'u yüz yok muyuz? elli o zaman. Tamam, altitude'umuz elli. Yani elli metrede açılacak ama burası elli metreden fazla ama. Neyse, yere elli metre kala açacak bunu ama ben güvenlik için iki yüz elli yaptım. Çünkü deniz seviyesine göre veriyor bu. Ve bunlar daha yukarıda mantıken yani. De yanmıyoruz.
Normalde yanmamız gerekirdi. Evet, başladı. Gördüğünüz gibi şu anda yanıyoruz ve şöyle göstereyim. Yani gitti, tamam. Şimdi bir hava şey olacak ve gördüğünüz gibi gerçekten çok hızlı yavaşlıyoruz. Çünkü <clears throat> yani Kerbin'in bu dünya mı desem ne işte bunun hava basıncı var. Ve şöyle güneş sistemini de göstereceğim birazdan. Şu paraşütü açayım. Evet, gördüğünüz gibi güneş sistemi var. Her birinin teker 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 uydusu var. Neredeyse hepsinin. İşte böyle. Şurası da kalktığımız yer. Ya da şurası. İşte buralarda bir. Ha, şurada. Buradan böyle gittik buraya. Ve gördüğünüz gibi inmek üzereyiz. Bak gördüğünüz gibi bin dört yüz de açıldı. Neden? Çünkü yere üç yüz elli metre kaldığını anladı ve açtı paraşütü. Şimdi yere düşeceğiz ve roketimiz patladı. Evet. Tamam. Ve ilk uçuşumuzdan sapasağlam kurtulduk. Şimdi bunu dışarı çıkarıyoruz. Yürüyoruz. <clears throat> Tamam. Keep data. Plant flag de. Bayrak yerleştirelim ki ilk geldiğimiz yere daha çok şey. Niye bunları yapıyorum derseniz science diye bir şey var. Hı, unuttum bunu ben yaptım. Tua yazıyordu orada. Neyse. Site name ilk ılız. Tamam, ilk ılız. Niye bunu yaptım? Çünkü şuna science diye bir şey var bu oyun, bu kariyer modunda. Ve science modunda gerçekten science, uf, kariyer modunda gerçekten ihtiyacınız olur olacak science'a. Ah, tamam. Bunu recover diyoruz. Çünkü bunlarla parçalar açacaksınız. Ve yirmi sekiz, yirmi üç nokta bir science kazandık. yirmi sekiz science var. Buna gelip beş science gördüğünüz gibi. Bunu yapıyoruz. Şimdi bunu alırsak bu, bu, bu ve bu gelecek. Ki bu gerçekten iyi. O da iyi. Bunlar da işte daha düzgün gitmesini sağlayacak ama şu anda hiç gerek yok. Bu da işte aya inmek için vesaire böyle küçük, engin ve düzgün inişe sağlamak için falan, daha çok paraşüt eklemek için. Güzel ama şu anda hiçbirine ihtiyacımız yok. O yüzden ben yirmiye aldım. Evet. Şimdi bir uçuş daha yapacağız. Buradan deneyelim bunu da. Büyük ihtimal hiçbir şey olmayacak.
Gördüğünüz gibi bayağı bir parça eklendi. Aslında onlar bile az ama paraşütümüzü koyuyoruz. Artık bu geldi gördüğünüz gibi ve bu bizim bunları kendi kendine yapmasını sağlayacak. O yüzden artık onun olsun endişe etmemize gerek yok. Şunlardan sonra bu, evet. Şimdi neden böyle yaptım? Eğer orada gördüğünüz şöyle düz bir şey vardı. Onu alsaydık buna gerek kalmayacaktı. Bu giderken böyle düşürecekti, bırakacaktı, ağırlığı atacaktı. Bunu yapmamın sebebi bizim henüz ona sahip olmamamız. O yüzden evet, olmadı. Of. Oyun bana kafayı yedirtecek. Oldu. Şimdi öne bir şey ekleyemiyoruz. Henüz ondan yok. Bir de bunları da paraşüt ekleyebiliriz. Güzel durur. Ekleyelim. Evet. Bunlar bu. Yapınca olacak. Evet. Sen buna siz gelin. Tamam. Şimdi bunu neden böyle yaptım? Bu bıraktığında bunların paraşütü açılacak. Açılacak işte. Tamam. Şimdi bu roketimizde böyle saçma bir şey oldu. İki tane şunu yukarıdan koyalım. Bunlar da önemli şeyler. Tabii hep şu bundan koymamıza gerek yok. Ama verileri yapmak için, science kazanmak için önemli. Şimdi buraya ıkın ikinci roket yazıp save deyip uçuruyoruz. <clears throat> Biraz sıkıntılı olabilir bu video. Ben de farkındayım ama ileride daha güzel videolar gelecek. Şu anda hem video çekmek için çok vaktim yok hem de hastayım. Evet, staging'i kontrol ediyoruz. Yapıyoruz. Observe Mystery Go diyoruz. Tamam. Şimdi üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi bunlar böyle bir booster ve biz kayıyoruz. Tamam, arkayı sabitlemeye çalıştım. Bu solid fuel dediği şey bitince bunları bırakacağız. Sonra gelir misin? Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Clear board, clear board, transmit yapacağız. Neden böyle dedim? Çünkü bu motorlar elektrik enerjisi üretiyor. Yani güzel bir şey. Gördüğünüz gibi bıraktık ama atmadı. Ve gördüğünüz gibi alt arka kısım bitti. Şimdi bunu da roketini açıyoruz ve sabitlemeye çalışıyoruz. Şöyle yana, azıcık yukarı. Evet, tamam, hallettik. Güzel. Şimdi ben fazla hızlıymışım, bunu fark ettim. O yüzden biraz bu tarafa getirteceğim. Gördüğünüz gibi hızımız hala artıyor. Biraz yavaşlatacağım. Şimdi Observe Mystery Go diyoruz. Recover. Bir de Review Data Transmit edelim. Bir dakika. Bu duruyor. Neden olmuyor? Neden? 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 Sürekli elektrik harcıyor, bunu biliyorum. <clears throat> Evet, şimdi bu olmadı. Neden? Çünkü roket çok hızlı bir şekilde hareket ederken roketten bıraktım kendimi. Sakin. Eva report. Jebediah kervanımızı öldürmek istemeyiz. Değil mi? Evet, tamam. Kurtardık adamımızı. Keep. Crew report. Neyse, her şeyi yapmışız, tamam. Roketi biraz daha ateşleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu artıyor. Şimdi yörüngeye giremeyeceğiz. Çünkü yörünge roketi yapmadık. Henüz. Ama yakında o da olacak. Başka yerlere de gideceğiz. Ay'a da ineceğiz. Bu arada bu dünyanın iki tane uydusu var. Atmosfer dışından yetmiş binden sonra giriyoruz. <clears throat> Evet, atmosfer dışına yetmiş binden sonra giriyoruz ve uzaydayken bu böyle şarkılar çalıyor. Ve gördüğünüz gibi çok daha fazla time warp yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle hafiften şunu açayım. Şu an hack açıp yapabilirdim aslında yörüngeyi. Ama hiç gerek yok. Evet. <clears throat> Yörüngemiz böyle. Buraya düşeceğiz. Tam ortaya. Şimdi hızlandırıyoruz. Şimdi o kısmı bıraktık gördüğünüz gibi. Neden böyle tuhaf hareket ediyorum? Çünkü fazla hız, hızlandırdım. Şunu şu şekilde düşüyoruz. Buna hiç gerek yok ama ben daha havalı olsun diye. Evet, buraya, buralarda bir yere ineceğiz. Ve gördüğünüz gibi yanmaya da başladık. Dönelim ki ısı azalsın. Çünkü çok hızlanırsa patlama olasılığımız var. Çok da az olsa. Buraya inmeyecekmişiz. Evet, bunun altı yedi sonu üç yüz yapalım ve hemen açalım şöyle paraşütü.
Bir dakika, evet tamam. Bir şeye baktım. Neyse. Gördüğünüz gibi dağa iniyoruz. Ki bu güzel bir şey. Bence yani. Dağda biraz yürüyüp keşif yapacağım. Güzel. Ama daha inmeliyiz. Heh, bu da fırlattığımız o parça çarptı gördüğünüz gibi. Hayır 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 hayır. Hayır böyle inme. Hayır. Yamuk ineceğiz. Düşme olasılığımız var. Düşüyoruz. Hayır. Ve evet, surf yapıyoruz. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi gidiyor. Allah, ne oldu az önce? Dur, sakin sakin dur. Of. Bu ne ya? Bunun yerinde olmak istemezdim. Neyse. Hadi dur. Dur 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 dur. Tutunsana. Öf, ne güzel dağdan kaya örneği alacaktım ya. Bakın gördüğünüz gibi oyun bir iki metre yanlış yere inme, indiğimizden dolayı bunları yaşatıyor bize. Neyse. Hadi. Bak kafası yüzünü göstereyim. Bu da yüzü. Adam bu des tam kalktı. Take surface. Heh, Kerbal Mud. Güzel, tamam aldık. Tırmanabilir miyiz hocam? Aynen tırmanıyor.
Neyse ben direkt recover yapacağım. Videoda uzamış olabilir, bakayım. yirmi bir dakika olmuş. Bunu da anlıyoruz. <clears throat> İkinci roket alıyoruz. Bunun roketini inişini yapamadık. Tam otuz dört saniyemiz var. Güzel. Şimdi buna gelip bunun bunu değil. Şu bu çok önemli. Bu iyi aslında ama kırk beş saniyemiz yok. O yüzden şimdi bu ikisini alabiliriz. Buna ihtiyacımız olacak yakında. Bunu alacağız. Ondan sonra bunu alacağız. Çünkü bir tane daha bundan gelecek. Uçak yapabileceğiz ve insansız araç yapabileceğiz. Ve daha iyi sabitleme şeyden olacak. Bir de bunu alıyoruz. Tamam. Artık uçak da yapabiliriz. Bundan da var. Evet, güzel. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. İsterseniz videoyu paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca Minecraft serverımıza girmeyi girebilirsiniz. T otuz altı nokta minecraft nokta to ve görüşmek üzere.